İletken ve özdeş KL küreleri ile X cismi şekil 1'deki gibi tutulurken S anahtarı açılıyor. L küresi yalıtkan sapından tutularak K'dan uzaklaştırılıyor. Burası artı, burası nötr olur. Çünkü toprağa bağlı. Daha sonra K küresi şekil 2'deki iletken ve nötr M kabının iç yüzeyine dokundurulup uzaklaştırılıyor. Bunu getirdik. Buraya dokundurduk. Bütün yük yüzeye çıkacak. K da dahil iç yüzey tamamen ne olacak? Nötr olacak. En sonunda ise L küresi yalıtkan sapından tutularak M kabının dış yüzeyine dokundurulup ayrılıyor. Bu sefer ne yapıyoruz? L'yi getiriyoruz. Buraya dokunduruyoruz. L'yi dokundurduğumuzda L de artıyla yüklenecek. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? 1. Şekil 1'de K küresi artı yük ile yüklenirken L küresi nötr olur. Evet, şekil 1 için doğrudur. 2. Son durumda K küresi nötr. Evet, bakın iç taraf nötr. L küresi ve M kabı artı elektrikle yüklüdür. Evet, doğrudur. Burada ne oldu? K nötr oldu. M artı yüklendi. L de artı yüklendi. Son durumda şekil 2'de. 3. Son durumda X cismi L küresine dokundurulursa her ikisi de nötr olur. Hayır. Burada zaten M'den K'nın tüm yükünün bir kısmını L aldı. Diyelim ki X'in eksi 2Q yükü varken K'daki yük miktarı eksi 2Q'dan küçük olacak. Bakın burası QK nedir? Eksi 2Q yük miktarından küçüktür. Çünkü etkiyle elektriklenme olduğu için belli bir mesafede eksi 2Q'nun karşılığı olan artı 2Q kadar yük çekemez. Burada L'de ne yapacak bu sefer? K'nın aldığı yükün bir kısmını alacak. Yani QL'de ne olacak? Küçüktür QK olacak. O zaman bu aynı zamanda miktar olarak eksi 2Q'dan da küçüktür. Evet, bu artıdır ama diyelim ki artı Q kadardır. Eğer biz X ile etkileşime sokarsak bunu, X ve L nötr olamaz. Çünkü artı Q'yu nötr yapacak eksi Q'dur. Ama burada elimizde ne var X'te? Eksi 2Q kadar yük vardır. Üçüncü öncül yanlıştır. 1, 2 doğru, cevap D seçeneğidir.